Boşanma davası ne kadar sürer? Boşanma davalarının süresi türüne göre değişkenlik göstermektedir. Anlaşmalı boşanma davaları yaklaşık bir ay sürmektedir. Bu da duruşma gününün gelmesinin beklenilmesidir. Çünkü genelde anlaşmalı boşanma davaları tarafların anlaştıkları hususlarda ahlaka, kanuna, kişilik haklarına ve varsa çocuk menfaatine aykırı değilse hakim tarafından kabul edilir. Dava sürecinin süresi dava konusu, boşanma konusu çekişmeli olması derecesine göre de ayrıca süre değişiklik gösterecektir. Boşanmanın manevi bakımdan sonuçları göz önüne aldığımızda da karara karşı kanun yoluna başvurulmadan taraflarca menfaat dengesinin oluşması için yerel mahkeme kararının verilebilmesi iyi bir yargılamanın yapılmasına bağlıdır. Yargılamanın selametini hakim belirleyeceği gibi avukatlar da belirler. Bu durumda sizin için en iyi avukatla çalışmanız gerekmektedir. Anlaşmalı boşanma davası çekişmeli boşanma davasına göre çok daha hızlı sonuçlanır. Ama kabaca belirtildiğinde az önce ifade ettiğimiz gibi hızlıca neticelenebilmektedir. Ayrıca bir avukat aracılığıyla takip etmekte süreci çoğu noktada hızlıca sonuçlandırabilecektir.